Photoshop'la dilediğiniz şekilde fırçalar oluşturabilir ve kaydedebilirsiniz. Bu işlem için File menüsünden Open seçeneğini tıklayarak çalışacağınız dosyayı açın. Şimdi de Edit menüsünden Define Brush Presets seçeneğini tıklayın. Brush Name iletişim kutusuna Flower ismini girin ve OK düğmesini tıklayın. Flower fırçası Brush paletinde etkin durumda görüntülenecektir. Şimdi dosyayı kapatın. Brush paletinin sol üst bölümünde bulunan Brush Tip Shape seçeneğini tıklayın. Diameter ve Spacing kutularına uygun değerleri girin. Paletin sol tarafında bulunan Shape Dynamics seçeneğini tıklayın. Ardından da sağ tarafta Minimum Roundness ve Roundness Jitter alanlarına uygun değerleri girin ve kontrol menüsünden Off seçeneğini tıklayın. Şimdi paletin sol tarafındaki Scattering seçeneğini tıklayın. Scatter ve Count kutularına uygun değerleri girin. Son olarak Color Dynamics seçeneğini işaretleyin. Hue Jitter için uygun bir değer girdikten sonra fırçanız kullanıma hazır olacaktır.